Kurucusu olduğumuz masada bize pusu kurulmasından rahatsızız. Rahatsızlığımızı ifade ettiğimiz andan itibaren sırf kaybetme endişesi duyuyoruz diye bize küfredilmesinden rahatsızız.
CHP'nin HDP ile olan pazarlığı İYİ Parti'de taşları yerinden oynattı. İYİ Parti İstanbul Milletvekili Yavuz AĞIRALİOĞLU sert sözlerle eleştirilerini sıraladı.
Şimdi geldiğimiz yer şöyle bir yer. Efendim iktidara benzemeyin dedik, benzediniz. İktidar 10 yılda sağır oldu. İktidar 10 yılda milleti görmez oldu. Siz daha gelmeden kör ve sağır oldunuz. Siz gelmeden kör ve sağır oldunuz.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde basın toplantısı düzenleyen İYİ Partili Yavuz AĞIRALİOĞLU, CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığına karşı çıktı. Kılıçdaroğlu'nun adaylığı dayatılıyor dedi, Kemal Bey'in adaylığında mutabakatın ihlal edilmesine itiraz ediyorum diye konuştu. 50+1'i geçmek için her yol mübah değildir diye konuştu.
Önce kaybederiz korkusuna itiraz ettik. Sonra kaybederiz korkusuna rağmen adaylık iradesinin bu şekilde dayatılmasına karşı çıktık. Bu şekilde dayatılan iradeye ilaveten namzet olan belediye başkanlarının adaylığının baskılanmasına karşı çıktık. İfade edebiliyor muyum? 50'yi bir geçince 50'nin bir geçilmesine sebep olan oyun devletten her şeyi istemeye hak gördüğü, her şeyi talep etmeye hak gördüğü bu berbat iklimin siyaseti bozacağından bahisle bundan dönün dedik defalarca. O yüzden siyasette ilk ikazımız, Kemal Bey dahil bütün aday namzetlerine ilk ikazımız şuydu. 50'yi bir geçmek değil. 50'yi bir geçmek için her yolu mübah saymak değil. Hükümeti tenkit ederken, efendim iktidarda kalmak için her yolu mübah görüyorlar. Devletin malını mülkünü dağıtmayı hak görüyorlar diyenlerin, böyle itiraz eden muhalefetin, iktidar olmak için bakanlık dağıtmasını ahlaki bulmuyoruz dedik.
Ağıralioğlu'nun hedefinde Kılıçdaroğlu'nun HDP ile olan pazarlığı da vardı. Çocuk katilini övenle kazanmaktansa kaybedelim ifadelerini kullandı.
Artı bir oyla devletin yönetme imkanının belirleneceği an geldiğinde o bir oy çocuklarımızın katilini methediyorsa, o oyla kazanmaktansa kaybetmeyi şerefi bilenlerin partisidir dedik İYİ Parti.
HDP'nin aday çıkarmayıp Kılıçdaroğlu'nu desteklemesine de tepkiliydi Yavuz AĞIRALİOĞLU. HDP'nin olduğu bir denklemde biz terörün gölgesinin düştüğü yerde olmayız, dedi. Türk devletine katil diyen HDP yöneticilerini görüyorum. Devlete katil derken cüretkarlığı bir kere PKK'ya katil diyerek göstermediniz ifadelerini kullandı. Partim adına konuşmuyorum diyen Yavuz AĞIRALİOĞLU, milletvekili adaylığı için başvuru yapmadığını da açıkladı.